Merhaba arkadaşlar. Şimdi size çok güzel, evde pratik ve de çok ucuz bir şekilde kaşar nasıl yapılıyor onu göstereceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi yaklaşık 1 litre sütü bir yanmaz, yapışmaz tavaya boşaltıyoruz. Bu şekilde boşalttığımız, bizimkiler şu anda yarım litre süt, iki tane. Ama siz istiyorsanız 1 litre sütü de aynı şekilde bu şekilde kesip uçlarını, kaşarı içine yaptıktan sonra, yani bittikten sonra bunun içine dökeceğiz ve bunun içinde buzdolabına koyacağım için sonra birkaç 3 saat sonra çıkardığımızda kalıp gibi olacak. O yüzden bunları atmıyoruz. Bunları bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar sütü döktük. 1 litre sütümüzü döktük. Şimdi yaklaşık 250 gram bir kaşarımız var. 250 gram kaşarımızı da sütün içine boşaltıp koyacağız. O şekilde fırın ocağa götürüyoruz. Ocakta eriteceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde sütün içine, 1 litre sütün içine 250 gram kaşarı koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan bir şey. Ne koyuyoruz bunun içine?
Nişasta.
Yaklaşık bir su bardağı nişasta koyacağız. Evet, içindeki malzemeleri bir daha tekrarlıyorum. 1 litre süt, 250 gram kaşar ve bir su bardağı nişasta koyacağız. Gördüğünüz gibi tam bir su bardağı nişastayı döküyoruz ve bunu bu şekilde eriyene kadar, kaşarlarımız eriyene kadar, ya sütümüz kaynayana kadar hepsini şekilde karıştıracağız. Birazdan bir şey daha katacağız. Takip edin. İyi izlerseniz kaçırmazsınız. Gördüğünüz gibi şu anda kaynayana kadar, içindeki kaşarlar eriyene kadar karıştırıyoruz.
Marketlerde şu anda kaşar peyniri gördüğünüz gibi çok pahalı. Evde pratik, ucuz bir şekilde kaşar peyniri yapacağız. Tadına doyamayacaksınız.
Dışarıda aldığımızın tadını bilmiyoruz. Söylesene. Bir de tereyağı.
Şimdi arkadaşlar önemli olan püf noktalardan bir tanesi, kaşarımız biraz yağlı olması için bir yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz ki kaşarımız yağlı olsun. İsteyen böyle biraz da yağlı olmasını 1,5 da katabilir, 1 de katabilir ama gene aynı şeyi bir katması önemli. Hepsini karıştırıyoruz şu anda. Sütümüz kaynayana kadar bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içindeki bütün malzemeler erimeye başladı. Çoğu eridi zaten. Ama bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Sürekli karıştırmamız lazım kaynayana ki kaşarımız o zaman içindeki malzeme birbirine iyice girsin. İyice birbirine karışsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karıştırmaya devam ediyoruz. Dışarıdan aldığımız ürünler, peynir olsun, kaşar olsun, içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ama evde kendimiz yaparsak hem gönlümüz rahat olur hem de cebimiz de rahat olur. Evet arkadaşlar. İsteyen kaşarı biraz hafiften tuz atabilir. İsteyen atmayabilir. Tuzsuz kaşar seven olur. Bazen tuz atmak isteyen atabilir. Bu size kalmış bir şey. Tuz da attık. Yaklaşık bir yemek kaşığı. Dediğim gibi isteyen atar, isteyen atmayabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda yavaş yavaş kaynamaya başladı. Kalınlaşmaya da başladı. Aynı muhallebi gibi oluyor şu anda gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi. Şöyle bir havaya kaldırabilir misiniz? Gördüğünüz gibi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın nasıl bir şekilde aynı ve bunu bittikten sonra daha da çok güzel olacak. Göreceksiniz. Evet arkadaşlar, gördünüz mü ne güzel sünüyor.
Peynir oldu.
Çok güzel bir kaşar peyniri ortaya çıkıyor. Az kaldı arkadaşlar. Birazdan kaşarımız pişmiş olacak. Sonra onları kabına yerleştireceğiz. Sonra 3 saat boyunca dolapta tutacağız. Şu anda pişti arkadaşlar. Şu anda oldu kaşarımız. Gördüğünüz gibi bu kıvamı bu şekilde olduğu zaman pişmiş oluyor. Ve kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi içini boşaltıyoruz.
Pişirdiğin için süt kabının içine.
Boşalttığımız 1 litre sütün, yani yarım litre yarım litre biz aldım. Siz de tabi 1 litre de yarım litre de alabilirsiniz. Onun içine gördüğünüz gibi kabına doldurduk.
Borcamın içine de koyabilirsin.
Borcamın içine de koyabilirsiniz. Eğer başka bir borcamın içine koyduğunuz zaman streçlemeniz lazım altını ki çıkartırken rahat rahat döndürebilirsiniz.
Tamamdır.
Tamam.
Gördüğünüz gibi bir tanesini doldurduk. Şimdi diğerini yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi düzeltme işlemini yapıyoruz. Bütün tenceredekinin hepsini boşalttık.
Kaşığı suya bak.
Kaşığı hafiften suya batırıyoruz ki güzel bir şekilde üstünü düzeltebilelim.
Şöyle çek işte.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde 1 kilo süt, 1 su bardağı nişasta, 1 yemek kaşığı tereyağı, 250 gram kaşar. Topu topu hepsi bu. Ve yaklaşık tam 1 kilo kaşar ve kendi yaptığımız doğal.
Evet, söyle söyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi son aşama artık. Bu işlem bittikten sonra da dolaba yerleştireceğiz. 3 saat dolapta kaldı mı afiyetçe yiyebilirsiniz ama 3 saat kalması lazım.
Koymadan bile tuttuk da.
Yani şu anda gördüğünüz gibi taş gibi oldu ama biz tabii yine kendisi iyice toparlaması için dolaba koyacağız.
Şuna buna bir de bizim.
3 saat dolapta bekletin, ondan sonra afiyetçe yiyebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Tamam, afiyet olsun. Şeylerinizi bekliyorum.
Arkadaşlar beğenilerinizi bekliyoruz. Gördüğünüz gibi hiç uğraşmayın dışarıdan kaşar almakla. Kendiniz yapın. Güzel bir şekilde göreceksiniz. Hem kesenize hem de sağlığınız için yararlı. Şimdiden yapanların eline sağlık. Yiyenlere afiyet olsun.